Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu. Ben biraz e, ne bileyim dükkanı falan açtım işte, böyle bir şey yaptım. Bir baktım. La ses ses bir. Bir baktım ne oldu? La bunu susturacağım dur. Hiçbir şekilde konuşamıyorum. Ses. Ne? Böyle ya. Biraz arttıramıyorum. Heh, böyle ya. Ya sus gitsin ama. Çalıyor işte. He, ne oldu? Biraz sabahtandır iş yapıyorum. Sabahtandır boş boş konuşuyorum. Meğerse videomuz kapanıkmış. Ne alakaysa. Nasıl olduysa. Eh, yeniden devam ediyoruz. Yeniden çekiyoruz. Oğlum ben bir şey anlatırken burada bana artistlik yapma. Sikerim seni, öldürürüm, geberirim, öldürürüm, du duvara as asarım seni, sonra böyle kaşık gözlerini kafa atarım. Bitti. Çalışın bakayım. Şimdi size ne anlatıyordum? Şimdi geliyorsunuz buraya. Aa, postane diyorsunuz. Postane, e, size postane anlatacağım. Bugün postaneye nasıl girilir? Bugün postanede neler yapılır? Ve postane ne işe yarar? Onları anlatayım size. Şöyle oğlum benim dükkana laf atmayın, öldürürüm sizi ha, gebertirim burada ha. Şimdi postane diyorsunuz. Böyle e, ilk önce uzaktan geliyorsunuz ama buradan geçmeniz gerekiyor bak. Önce benim dükkana geçip bir şeyler alıp şır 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 ama bayağı şey alıp tak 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 bayağı şey alıp işime gelmiyor tabii. O da var. Sizin işinize geliyor yani. Ondan sonra geliyorsunuz buraya. Hmm, gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Aa postane diyorsunuz. Aa postane diyorsunuz. Hemen gitmeliyim. Koşuyorsunuz biraz. Ondan sonra buraya geldiğinizde gene A postane demelisiniz. Onu demeden içeri giremezsiniz. Onu demeden içeri girerseniz o zaman postane postane olmaz. Anladınız mı? Aa postane diyorsunuz gene. Yine içeri diyorsunuz. Ondan sonra sağ tarafa bakmanız gerekiyor. Koltuk var mı diye. Böyle koltuklar iki tane oldu mu demek ki burası postanedir. Postane çünkü biraz ucuza kaçıyor. Şey postanelere girmeyin yani, sahte postanelere girmeyin. Sizi orada dolandırırlar, öldürürler, gebertirler, uçururlar. Anladın mı? Ondan sonra sol tarafa bakıyorsunuz. Aa böyle çiçekler var mı? Böyle, bunlar çiçek değil de başka bir şey. Aa böyle şeyler var mı diye bir bakıyorsunuz. Aa varmış. Ondan sonra geliyorsunuz kasiyere. Kasiyerin yanına geliyorsunuz. Önce iki saniye böyle bakıyorsunuz. Şu anda kamera yok. Beni göremiyorsunuz ama ben gene rol yapmaya çalışıyorum. İki saniye öyle bakıyorsunuz. <laughs> Baktıktan sonra şey yapıyorsunuz. Merhaba hanımefendi. Kaşlarınız çok güzelmiş. Böyle dediğiniz mi var ya, size postaneci direkt veriyor. O derece. Mesela deneyeyim. Ha postaneci ne kadar güzelsiniz. Bak kaş göz ananı s*** hırkızı. Hırkız benim arabayı çalıyor. Oğlum demin video kapanırken tam aynı bu esnada bu şekilde hırsız gene geldi. Bak hırsız gitmiş. Orospu. Oğlum hırsız sen ne çalıyorsun oğlum? Ne çalmış? Ne çalmış? Bir şey çalmış. Evet. Oha bunlar ne biçim alıyor? Hayvan gibi alıyorlar lan.
Hemen alın. Dizelim abi. Beyefendi pardon. Hemen diziyorum ben. Eyvallah, alabilirsiniz artık. Halk dükkan, halk seven dükkan, halk seven, hiçbir zaman kötülük yapmayan bir dükkandır. Oo, artışa geçmiş. Bunu ucuza satıyor şu anda. Aman alma hanımefendi diyecektim. Alma beyefendi. Aldıysanız öldürürüm sizi. Orası o fiyata, o fiyata alacağım. Yoksa öldürürüm seni, gebertirim burada. Çökerim üstüne. Ulan! Lan! Lan! Hemen gömüyorlar ha. Baktılar üç dört kuruş az. Hemen göm. Oğlum o fiyatı almayın lan. O fiyatı almayın lan. Zarar yapıyorum zarar. Zaten o fiyata geliyor. Zaten o fiyata geliyor lan. Pişler nedir ama. Vallahi yeminim ha. Lan postaneye baktık mı? Bu ne? Lan postane çöp, çöp kutusunda ben çöp niye alıyorsun? Postane bayağı çalışıyor çöp kutusunda. Ne? Küllük bir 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 küllük küllük burada satılmıyor kardeş. Burası tütüncü mü lan? Marlboro filan satıyoruz yani, küllük yerine gerek var. Yok küllükmüş yok. Gider bir pencereden tut tut şeyini at Allah Allah. Oğlum bunu gebertirim vallahi, beni sinirlendirdi ama götünü başını kulağını siktir. Küllükmüş. Küllükmüş. Burada küllük mü var lan? Burada ne yazıyor? Halk seven e, sigara mağazası oğlum. Ne küllüğü lan? Oğlum ben vallahi o kadar küllük müllükle uğraşamam ha yani. Onun şeyi alınca, e, nedir, stokçuyu alınca küllükle uğraşırız. Aferin, bir de para vereceğim. Yürü. Yürü. Akşam görüşürüz. Numaranı aldım ben. Götten. Götten aldım. Allah ne oluyor? Hani hoparlöre takıldı. Ne şöyle indirelim. Hoparlörü de boşu boşuna aldık. Satamıyoruz da. Çok ses yapıyor. Müşteriyi rahatsız ediyor biraz. Müşteri hoparlörden rahatsız oluyor musunuz ya? Sen rahatsız olsan da ne olur ama. Sen rahatsız oluyor musun? Konuşma. Konuşma bence. Öyle yüzüme bak. Hı. Çok mu tuttu? Bakayım. Oğlum ben sen benimle konuşsaydın belki bir şeyler yapardın. Ama benimle konuşmadığın için hiçbir şey yapmıyorum sana. Anladın mı? Siktir git o zaman. Hala konuşmuyor. Ben buranın patronuyum oğlum. Patronuyum. Beni de biraz yani biraz ilginiz olsun. Vallahi patronu diyecek kimse bizi takmıyor ya. Açılmıyor mu lan? Bu iki, ikinci depoyu da alacağız. Burayı var ya böyle dükkanı buraya kadar uzatacağız. Hırsız nah girer ondan sonra. Nah girer. Böyle gelir. Böyle bak böyle gelir. Ni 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 çalacağım. Anne ne avradı? Ne oluyor lan bu dükkana? Aa dükkanı. Oo, bu bizim full dükkanımız. Böyle büyüteceğiz ha. Bak şu duvar bak. Şu duvarı kıracağız. Büyüteceğiz. Ondan sonra şu duvarı kıracağız. Burayı da büyüteceğiz. Gün bitmek üzere. Hemen dayı her şeyini alsın. Dayı al hemen.
Sen de hızlı ol lan. Ben olurken tık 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 yapıyorum. Ha fiyata bakayım. Arkana geçtim, kusura bakma. Ben niye fiyata bakamıyorum? Mağaza kapandı. Evet olduk. sekiz. Hemen açalım. Bakalım ne var ne eksik. Ha bunlar fiyatı artmış. Bunlar değil ama. Hemen bir şey alalım mı? Ee, nedir ismi? Bir tane daha şey alalım. Nedir? Ekipman. Sigara ekipmanı. Çünkü sigaralar bollaştı birden. Tüm sigara ürünlerini satacağım. Yok böyle bu sigara ürünü yok. Bu bu süre göre bu sıbra sıbra ürünü yok. Bu sıbra ürünü yok. Bıktık lan. Yeter ama. Yeter ama. Yok şu sigara yok şu bu ya yok bu sigara. Yeter lan yeter. Ürün. Ama nereye koyacağız ya? Bu da var. Şöyle çevir. Yaklaştır. Yakın olsun. Arası da olsun ki insanlar geçebilsin. Şöyle koyalım. Hemen sigaralarımızı dizelim. Yeni sigaralarımız var. Haberiniz olsun. Haberiniz hoş moş olsun. Hemen diz, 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 diz. Şunu indir indir indir. Hemen az, ucuz fiyatı almasınlar. Öldürmüyorsa. Hemen sigaramız oluyor. Sarı sigara aldık değil mi? Onu da alalım. Hemen fiyatını düzeltelim. Onayla. Hemen sarı sigara da çekelim. Zaten dört şeyimiz var. Buraya sigaralarımızı gömelim. Göm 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 göm. Tamam fiyatını, onun fiyatını belirlemedik. Şimdi ucuza alacaklar. Sarı fi-, sarı figara. Sarı figara alalım. Figara. Sarı sigara. He. Oğlum bu sarı sigara değil ki. Bunu alalım. Boş yer var şöyle. Oğlum boş yer var. Hemen alalım. Adamlar neyle yakacak? Yani biz de var ya. Öldürdük mü öldürüyoruz ha. Bunları da koyalım. Ucuz olsa da koyalım. Hemen çöpe atalım. Sakin olun. Sakin olun. Ucuz diye hemen gömmeyin. Sikeceğim bunlar ya. Ucuz diye hemen gömüyorlar ya. Soruma gidiyor kardeşim. Hemen ucuza buldular göm. Sonra niye bize küfür ediyorlar? Nasıl küfür etmeyeyim oğlum? Ucuza buldunuz mu hemen gömüyorsunuz yani. Bakalım nereye, nereye, ne diyorsun oğlum? Küllük, küllük yok, müllük yok. Küllük rafı görüyor musun lan burada? Küllük rafı yok. Ondan küllük yok yani. Oha benim en pahalı malzemeyi çalmış o. Bize sarı çakmak alalım. Önemli. Oğlum. Kusura bakmayın. Telefon çaldı. Hemen bu telefonla konuşmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, yeni güne geçelim. Açık. Evet, her şey bittik. Bir dakika gel. Her şey bittik bittik. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey kalmamış. Hemen burada her şeyi alıyoruz. Olay molay bitsin. Lütfen kavga mavga çıkmasın. Ürünler, ürünlerimiz çok güzel olduğu için herkes ürünlerimiz için kavga ediyorlar. Herkes bu dükkana gelmek istiyor daha doğrusu. Ben anlamadım hiçbir şekilde. Acaba niye dükkanıma gelmek istiyorsunuz? Bilmiyorum. Onu müşterilere sormak gerekir ama ben ne yapayım? Herkes benim dükkanı çok seviyor ya. Halk seven market. Diyorlar ismi ne kadar güzel filan diyorlar. Yok, halk seven market ben hayatımda görmemişim. Bu kadar iyi dükkan, bu kadar iyi market yok diyorlar. Yok. Hayatımda görmedim bu ya iyi market, iyi dükkanı. Hemen şey de alıyoruz. Ee, şunu da alalım. Aldıktan sonra hemen dizelim. Çekil oğlum. Baba baba geçemiyorum ha. Kırkızlara ölüm. Patron kardeş, işçiler kardeş, patron kardeş, işçiler kardeş. Gördüğünüz gibi yani patronum ama çalışıyorum yani. Aa, düşmüş fiyatlar. Neyse bakalım. Fiyatı düşmüş de düşürelim, ne yapalım. Bayağı düşmüş. Sizin fiyatınız tamam. Bunları alalım biraz. Dolduralım. Stokları dolduralım. Hemen hemen doldur doldur doldur. Şundan kes. Al şundan. Ama pahalılar ha. Sallan beni. Pahalılar tabi. Daha fazla da yok. Yani az da var, pahalılar. Pahalı dalar. Pahalı dalar. İşçiler kardeş, patron kardeş. Evet, bunlardan stokta yok. Şu, buraya rafları doldursam ne yapsam? Rafları doldur doldur gitsin. Aa, fiyat artmış. Sizin fiyat uçmuş ya. Biraz uçuralım. Şöyle gelelim buraya. Para beyaz gördüm. Para beyaz değil gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane buradan. Bundan. Evet. Dostum. Yo yeah bro. Hemen alalım. Hemen dolduralım dükkanı bakalım. Dükkanımız eskisi gibi küçük değil. Ondan yetişmek zorlan yetişmek zorlanıyor. Yetişme yet oğlum konuşamıyorum, öldüreceğim kendimi şimdi. Yetişmem neyse boş ver, yarın azaltırız bize. <laughs> Yetiş. Oğlum ben niye konuşamıyorum, seni öldüreceğim bak. Oğlum benim ne oluyor ne kadar yakışıklı. Seni buraya burada gör, abertir öldür, abertir, gebertir öldür. Yüzüme bile bakmadı oğlum.
Halk sever market yani. Kimse yüzüme bile bakmıyor. Oo, önünüze düştüm hanımefendi. Vay vay, arkası çiçekli miçekli. Alın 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 alın. Hiç çekinmeden alabilirsiniz. Her şeyimiz var burada. Marlboro'lar falan bitmek üzere. Hemen şu yedekte olanları her şeyi koyalım. Ta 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 ta. Yedekleri falan hepsini bitirelim. Sen gir. Marlboro gel. Sen Lokorto musun la bunu? Lokorto bu. Bu değilmiş lan, Lokorto bu. Lokorto da bitti. Tüm yedekleri bitirelim bakalım. Marlboro. Ta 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 ta. Marlboro koy. Diyor, oğlum mavi var ya, her şey her yerinde var. Çakmak bitmiş lan, çakmakları pek fazla şey yapmadık. Çakmak alalım. Yok diyor şu yok yok bu diyor bu yok, beni sinir ediyorlar ya. Çakmak da alalım da demesinler yok çakmak yok onun. Ben de öyle demeyeyim yani. Bak geliyor çakmak yok. Sana ne lan yaram? Sen mi dükkan işletiyorsun? Dükkan işletmek o kadar kolay mı? Çakmak yoksa yoktur. Niye puan kestiriyor? Niye bize şey yapıyor? Yani bizi zora sokuyorsunuz. Hemen hemen koyuyorum abicim. Hemen hemen. Sonra yok mok demeyin, öldürürüm lan sizi. Maviden çok var. Oruç bir siktir. Hmm, sikem seni ya. Gelip utanmadan götürüp gidiyor ya. Ama mavi şey yok diyor diyor diyor. Al mavi ya. Var ya. Sen gel ya. Var ha. Bunlar bitmek üzere. Sarı. Bunlardan alalım. Sarıdan alalım. Sarı çünkü çok fazla az kalmış. Sarı diyoruz. Oğlum mavi var ama mavi yok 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 durup gidiyorlar ya. Mavi de var ha. <coughs> Sarı koyalım. Mavi var. Oğlum ne oluyor lan? Ne biçim hayvansın? Bunu üstüne koyabilir miyim? Ha, bunu üstüne koyabilirim. Şuraya girdi. Bu sefer de alamıyorum. Bunların üstüne koy. Hı. Evet, çalışabiliriz. Size nasıl postaneye gireceğinizi anlatmıştım. Evet, anlatmıştım. Ondan gene anlatmak istiyorum. Postaneye girebilirsiniz artık. Öğrendiğinize göre bakalım kaç tane para geliyor. Okut bakayım, okut. Nasıl koyuyor ya bilmem. Atıyor, küçülüyor orası. Sen iyi ki işe almışım. Kim diyor? Oğlum mavi sigara nasıl yok? Ha, mavi sigara çok pahalı diyorlar. Öyle desenize oğlum. Ben ne bileyim ama. Ben zavallı bir esnafım. Niye kesiyorsunuz puanı beni? Zavallı esnaflardan. Bak bak bak, bu da ucuz ha. Bu da ucuz. Ucuz diye puan kalır ama.
Ucuz diye hiçbir bir şekilde puan kırmıyorlar, gördünüz mü? Biraz ucuza sattınız mı hemen oturuyorlar. Ucuz mu diyorsun? Ya, ucuz değil ya. Aynı. Oo bak bu ucuzmuş, ondan full alıyorlar ha. Sen on dokuz lira var. Tüm fiyatlara baktık. Sizin fiyatınıza bakmadık. En önemli. Eskiden sizle beraber kazanmaya başlamıştım. Hatırlıyorum. Güzel para, mağazaya kapat diyor. Hala müşterimiz var. Müşterimiz gitsin, mağazayı kapatalım. Hemen beyefendi sizin için müşteri e, oh my, oh my god ne? Sizin için e, yani gözüm kaçıyor. Sizin için dükkanı açıyoruz. E, aç, açık bırakıyoruz. Orası bir yerde de. Siktir git şimdi. Lan nasıl eksi? Nasıl eksi yapıyoruz oğlum? Bu böyle bir şey var mı? Altı seven market. Düş hemen. Bir düşmen. Bir düş. Sen düş, sen yüksel. Sen adamsın. Adam olan bu. Bu eksik. Bu eksik. Bu eksik. Tamam. Mavi. Bu bu. Her şey tamamdır şu anda. Ya da şunları doldursam. Çünkü kar yapan şunlar. Ha, dükkanı açmamış oğlum. Aç bakayım. Dükkanımız açık. sekiz, dokuz, on bir. Büyük ihtimalle bu, bu oyunun bir videosu daha gelecek büyük ihtimalle. Çünkü on bir seviye olamadık da. Ben on bir seviye olmakta kararlıyım çünkü. Fiyat, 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 fiyat. Tüm fiyat listelerini hemen yapıyoruz. Ee, üşenmeden. Onu böyle böyle, böyle şeyle daha kolay. <laughs> Niye tek tek bakıyorum lan ben? Malız ha. Tek tek bakmaya gerek yok. Rengi değiştirince ne oluyor Allah aşkına ya? Anlamadım ki. Bu rengi böyle yapınca ne oluyor? Bir şey mi kazanıyor? Daha mı hızlı oluyor? Daha mı seri oluyor? Rengi mi değişiyor? Ne oluyor? Daha mı seksi oluyor adam? Anlamadım. Dur bir dakika. Bilgisayarımız var. Buna ne gerek var? beş bin lira buna vereceğim. Nah. Bir dakika. Bre değil ya. Oğlum ne yapacaktım lan? Burayı geliştiremiyoruz. Aa! Bir seviye daha iki bin liraya ödeyip duvarları değiştirebiliriz. Oo, full geliştireceğim. Tak tak basacağım öyle. Geliştirince şey olacağız. <coughs> Daha büyük dükkana sahip olacağız. Evet. Evet anlıyorum.
Buradan da alabiliriz. Sepete ekle. Ha, böyle sepetten çıkar. Tabi bu masa daha güzel. Neredeydi? Şu. Daha fazla stokta, stokta sıfır tane var. Stokta hiç yok. Mağaza, stokta. Stokta bunlar var şu anda. Hemen geri gidiyoruz. Ee, şey yapacağız. Heh, eleman. Eleman yükseltme. Eğitim son, sonra kasiyer ödeme işlemlerini yüzde yirmi daha hızlı tamamlar. Günlük maaş arttırılacak. Maaşlar arttırılacak. Günlük maaş yüz dolar. Ee, kasiyer yüz yirmi dolar, yüz yirmi dolar ne diyorum? Eğitim sonrasında yüzde yirmi beş daha hızlı doldurur. Günlük maaş arttırılacak. Günlük maaş yüz dolar. Nasıl yüz dolar arttırılacak? Siktir git onu o zaman niye yapayım ben? Ha, işten çıkar sandım, işe al diyor. Ha. Stokçu için akış, akış iki. Stokçu için. Kasiyer stokçu. Stokçu için stokçu için akış bir. Stokçu için akış iki. Stok, dur bir dakika. Burada ne yazıyor? Stokçu kutu depolama arasındaki aynı etkin bölümleri yerleştirir. Stokçular aynı etkin bölünmeyi bulma, bulamazlarsa kutuları depo raflarındaki boş bölgeleri rastgele yerleştirir. Stokçu iki. Stokçular kutuları depoya raflandı, raf, ra, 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 ananı, ra, ra, raflardaki aynı etkili, etkili bölümleri yerleştirir. Okuyamıyorum. Neyse boş ver. Bunu okuyana kadar sabah olur. <laughs> Stokçular aynı etkili bölünmeyi bul-, bulamazlarsa kutuları teslim al, alın, al, teslimat alanı yakınlarında fır, fırlatırlar. Depo raflarında aynı etkili bölme yoksa kutuları depoya asla yerleştirmezler. Yani bu kutuları dışarı tarafa atıyor. Asla şeyle depoya yerleştirmiyor. İyi ki de yerleştiriyor o ürünleri. Ondan sonra depoya boş bir rastgele bir yere koyuyorlar. Böyle bu daha iyi. Bir e, depocu için bir daha iyi. Yani bunu alsak artık şey yapmamıza gerek yok. Onu yerleştir, bunu yerleştir, şunu yerleştir. Sadece sattım alma işlemini yapacak. Güvenlik görevlisi. Güvenlik görevlisi günlük maaş yüz lira. Çalışma maliyeti günlük maaş iki yüz lira, çalışma maliyeti. Yani beş T L alıyorsun işte, günlük maaşı bu kadar. Günlük maaşı iki yüz lira. Günlük maaşı az yani, fazla da değil yani. Fazla olmuyor.
Alın alın. Alın. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Alın. Para yürütün bakayım. Kredi. Kredimiz ne kadar kalmış? Banka diyoruz. Kredini öde. Nah öderim. Bir daha çek. Şık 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 çekerim lan. Çek, çektirseydim full çekerdim onun günlük elli lira ne ki? üç bin, beş bin, yetmiş bin filan yapardım. Dükkanımı büyütürüm, şeyimi yaparım. Vallahi kendime kal, kendime kal, bana kalmış. Bir dakika, bir şey alınca dükkan gelişiyordu değil mi? Ya seviye atlatabiliyordum. Bu değil, bu değil, bu değil, hani bu değil, bu değil, bu değil, seviye, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu hiç değil. Ha bu sözleşme. <coughs> bin lira ödemem gerekiyor. Büyük boy ürünler. Tütün poşetleri kırmızı ürün. Tütün poşet, kırmızı tütün poşeti. Hmm. Aa, bu şey. Daha da şey alabiliriz yani. Bu da çalma. Oo şey kadar çalma. Tam bu ürünleri sözleşme yapacağım. Oğlum bu ürünler de çok pahalı lan. kırk üç bin ne lan? Biraz yani biraz acımsı oğlum. Biraz acıyın lan bu adama. kırk üç bin ne oğlum? Seviye atlatmanın daha uzun hızlı bir yolu yok maalesef. Yani başka hiçbir şey yapamıyorsun dükkanı büyütmekten başka. Dükkanı büyütmek için de seviye gerekiyor. O yüzden dükkanı fazla, ananı, dükkanı hızlı büyütemeyiz be hanımefendi. Ondan dükkanımı hızlı büyütemediğim için sizden biraz borç para alma, para alabilir miyim? Ya, dükkanımı kapatmak zorundayım lütfen. İyi akşamlar. Gece olmuş hele bırak lan. Daha gece oğlum bu bina ne lan? Bu binayı ilk defa görüyorum ha. Gece oldu. Çıktınız mı beyefendi? Müşteriler çıksın önce. Müşteriler çıksın önce. Ondan sonra dükkanı kapatalım. Bölümü de bitirelim. <clears throat> Part üç büyük ihtimal olur. Part dört pardon. Bu part üç. Part dört büyük ihtimal olur. Şey yaparız. Şunu on bir seviye yapar. Şu anda dokuz seviye olacak. on bir seviye yaparız. Sonra şu stokçuyu alırız. Biraz hızlı büyütürüz o zaman da. Stokçuyu aldıktan sonra ben şu full raf alacağım. Ondan sonra şeyi büyütmeye çalışacağım. Full raf alıp şeyi büyütmeye çalışacağım. Bugün full kar yapmışız. Mis gibi kar yapmışız. Full raf alıp şeyi büyütmeye çalışacağım. Mis gibi olacak. Ondan sonra tekrar görüşürüz canlarım. Bu arada videoyu, videoyu, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı, açmayı unutmayınız. Yoksa ne olur? Video Yani haliyle sürekli video atamam. Eğer sürekli video atmamı istiyorsanız bana birazcık destek olmanız.